Kanalıma hoş geldiniz. Bu kombinin arızası, kombiyi çalıştırdığımız zaman, açtığımız zaman şu anda peteklere sıcak su gidecek. Fan motoru çalışıyor. Ateşleme gerçekleşiyor ama yanma gerçekleşmiyor. Ve şu anda da zaten ateşlemeyi bıraktı. Böyle bir arızayla karşılaşırsanız fan motorunun çalışıp çalışmadığına bakın fan motorunun temizliği kanalımda videosu var. Temizliğini yapın. Baca temizliği o da videomda var. Onu da temizliğini yapabilirsiniz. Bir de ProcessDat. Şimdi bu videomuzda ProcessDat'a bakıyoruz. Peki ProcessDat nedir? Ne işe yarar? Şöyle salyangoza benzer iki tane boru girişi vardır. İki de üç de olabilir. E, kablo giriş çıkışı var. Peki bu borular nereden gelir? Fan motorundan gelir. Alttaki fan motorundan gelen dışarı atılan gaz bu borunun içerisinden prosestata gelir ve çıt çıt yani orada devreyi tamamlar. Prosestatın görevi fan motorunun çalışıp çalışmadığını kontrol eder. Yani burada bir hava akışı varsa fan motoru çalışıp dışarıya hava atıyorsa o havanın basıncıyla devreye girer ve siz fan motorunu kapattığınızda çıt devreyi kapatır. Eğer fan motoru çalışmazsa prosestat kombiyi kapatır. Arıza moduna geçer. Böylece siz de atık gaz eve verilmediği için zehirlenmekten kurtulmuş olursunuz. Bunun görevi o. Şimdi çalışıp çalışmadığına bakalım. Kombi tekrar açtım. Çıt diye ses geldi. Ateşleme yapıyor. Ham motoru durunca çıt sesi geldi. Çıt sesi geldi. Aslında prosesat devreye giriyor ve devreden çıkıyor. Sökmesi çok kolay. Şu iki hortumu çıkartıyorsunuz. Açısına dikkat edin. Prosesatın açısı önemli. Şu şekilde açısı ve takarken de tırnakları var. O açıya göre takacağız. Üstte tırnaklar var, iki tane. Onlardan kurtardığınız zaman plastik proseslat geldiği. Şuradaki tırnaklar açıyı sağlıyor. Buraya takarken, şu şekilde yerine oturtursanız açıyı sağlamış olursunuz. Böyle de tutturabilirsiniz, böyle de. Biz bu açıda söktüğümüz için bu açıyla takacağız. Proseslatın üzerinde herhangi bir vida yok. Yani plastik eritilerek yapıştırılmış, preslenmiş diyelim. Evet değerleri bu şekilde 94'e 74 Pascal. Baca temizliğini yaptınız. Fanı söküp yıkadınız. Pervanelerin temizlediniz. Proses satınızın da açtığınız zaman çıt, kapattığınız zaman yani fan çalışırken çıt diye devreye girdiğini, durduğu zaman elektriği kestiğiniz zaman fan motoru durur. Durduğu zaman çıt sesi geldiğini duydunuz. Yine de çalışmıyorsa deneyelim. Hemen servisi çağırmayın. Proses statınız arızalı diye değiştirirler. Gördüğünüz gibi ateşleme yapmıyor. Kapatıyorum. Ateşleme yapıyor ama yanma odasında herhangi bir yanma gerçekleşmedi gördüğünüz gibi. Şu dış kapağını kapatıyorum. Şöyle elimle bastırayım. Bir daha deneyelim üst kapağı kapatınca kombiyi çalıştıralım. Evet bakalım. Ateşleme gerçekleşiyor ve yanma gördüğünüz gibi sadece şu dış kapağı örtmek. Bacayı temizliyoruz. Prosesatı kontrol ediyoruz. Fan motorunu temizliyoruz ve şu dış kapağı da örtmeyi unutmuyoruz. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.